Geçmişimi yaktım. Geleceğimi yaktım. Her şeyi yaktım.
O olmadan nasıl yaşayacağım ben? Her şeyimi kaybettim ben, her şeyimi. Gidin hadi.
Gitmeyeceğim. Ne edeceğim det?
Çetin Alkor senden şikayetçi olmuş. Senin vurduğunu söylemiş.
Abi çabuk aç kapıyı, acil durum. Ya Yıldız ablayı tutuklamışlar.
Ne?
Ne? Şimdi bu tetiği çekeceğim ve dünya birkaç dakikalığına güzelleşecek. Güzellikle konuşalım.
Ne diyorsunuz hakkınızdaki suçlamalara?
Bir başkası için kendinizi ateşe atmayın.
Bak bu videoyla en kötü kadın oyuncu Oscar'ına adaysın. Altın bidon.
Savunmayı reddediyorum.
Savunmayı reddetmen, suçlamaları kabul etmen anlamına gelecek.
Yıldız bu ne şimdi?
Tutuklandı, cezaevine gönderiliyor.
Çetin'in iftiralarını kabul mü edeceksin yani?
Kendim için başkasını harcayacak değilim. O yüzden satmayacağım arkadaşımı.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.